Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dinamo Zagreb Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi mücadelesiyle karşınızdayız. Fenerbahçe Avrupa'da startı bugün veriyor. Diliyoruz Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sonuçlanacak bir akşam olur. Şimdi çocuklara soruyorum, maçla alakalı fikirleri neler? Skor kaç kaç biter? Fenerbahçe kazanır mı? Bugün aramızda Ege var. Öncelikle Ege ile başlıyorum. Ege, ne olur adam maç?
Abi ben 2-1 Fener alır diyorum.
2-1 Fener, Selçukovic.
Ben de 2-1 Fener alır diyorum ya da en kötü 3-1 Fener diyorum.
Tamam. Semiovic.
Ben 3-1 Fenerbahçe kazanır.
Oğlum.
Tutkovic.
Ben de 4-1 Fenerbahçe kazanır diyorum.
Ben de 2-1 Fenerbahçe'nin kazanacağı düşüncesindeyim. Diliyorum günün sonunda kazanan temsilcimiz Fenerbahçe olur. Videoya geçmeden önce kanala abone olur ve bu videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu ve bunun gibi içerikleri bu kanalda fazlasıyla bulacağınızdan şüpheniz olmasın. Sarı Kanarya UEFA Avrupa Ligi mücadelesinde başarılar. Hocaya bak.
Vallahi Fener bu oyunda ya geldi gol
Hocaya bak.
Gidiyor gidiyor.
geldi.
Ne oluyor lan?
Çağlar önünü görmüyorsun.
Lan ne oluyor? Lan oğlum ne oluyor?
Aa oğlum ne yapıyor?
Lan!
Çağlar.
Lan gole bak ya!
Oğlum böyle gol mü abi ya?
Yediğimiz gole bak ya.
Ya Çağlar ya kör.
Oğlum bu nasıl gol?
Kör Çağlar.
Allah'ım yarabbim.
Abi adamı yürüyerek attı.
Oğlum şaka gibi önünde durdu, bir şey oldu.
Gole bak ya.
Çağlar'a bakar mısın ya?
Lan golün saçmalığına bak.
Topu arıyor ya, topu arıyor ya. Amatör ya. Aa Tedesco gider.
Oğlum bu nasıl gol?
Tedesco bu maç gider.
Tedesco.
Aykut'la Volkan gelir.
Bir şey diyeceğim, bu nasıl gol oğlum?
Abi şuna bak ya.
Golün saçmalığına bak ya.
Allah cezanı
Nasıl gol?
Şaka gibi ya.
vermesin. Adamlar geldi geldi.
Abi adamı yürüyerek attı.
Bu kadar anlaşmazlık.
Oğlum bir şey oldu, karambol oldu, bir şey oldu orada.
Anlaşmazlık oldu.
Çözemedim.
Pas gibi gitti top.
Ederson da izledi. Baksana.
Ne yapsın yani?
Ne yapsın, yapacak bir şey yok ki.
Abi sen Çağlar'a bak, Çağlar'a, Çağlar'a bak sen şimdi.
Şurada karışıyor abi zaten.
Yok oğlum, ben o karambolü çözemedim orada. Adamın önünde kaldı.
Bak bak. Bak bak Çağlar'a bak şimdi.
Archie Brown'un yediği çalım ne olacak bak.
Bak bak Çağlar'a bak bak bak. Heh. Bak bak.
Oğlum bu ne?
Bak bak Çağlar top, heh, top arıyor top.
Allah cezanızı vermesin.
Çağlar.
Rezil.
Püh! Yediğiniz gole
Reziller.
Gole bak.
bak.
Abi.
Gole bak ya.
Reziller.
Bu gol.
Reziller top arıyor rezil.
Oğlum Çağlar'ı var ya, halı sahada oynatmam ha.
Ben de oynatmam abi.
O kadar diyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi ya.
Aha aha.
Koşu yoluna savunma arkası.
İyi top. Da abi Haaland mısın sen? Aha.
Goda dokundu. Şimdi Nene.
Yürü.
Aha.
Nene yürü.
Ya çok
Geldi.
Yürü yürü tek git
çok pas atıyor ya.
Geldi.
tek git.
Ne yaptı lan?
Ya.
Lan oğlum ne yaptı o?
Çok.
At dışa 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 dışa. Aç ortayı.
Nene geride bıraktı Szymanski.
Aç artık aç.
Bindireni bekliyor. Bindireni bekliyor. Vuracak ha.
Ulan.
Semedo'dan Szymanski.
Oy, olmadı.
Be.
Korner. Korner.
Olmadı.
Korner. Korner.
İyi düşündü ha. İyi düşündü.
Szymanski'nin ayağında güç yok abi. Güç yok. Topu kaldıramıyor ya.
Oğlum bu adam neydi ne oldu ya? Adam bitti var ya.
Yaşlanmış abi sanki adam ya.
Fener yaşlandırdı adamı.
Sakal bırak.
McKenna'ya çarpan top kornere gitti.
Yok be. Çok kötü vurmuş.
Oh, bir şey diyeyim mi? Bir şey
Ne bir şey diyeyim
Ya bir şey gidiyormuş
diyeyim mi?
mi ya? Ne
ya.
Gidiyor muymuş?
bir şey diyeyim mi?
Belki güzel gidiyormuş ha.
Abartma.
Ama sanki bu gol gibi ya.
Bu atak.
Bir şey geldi bana. Vahiy geldi.
Bence de abi. <laughs> Bakalım inşallah inşallah.
Vahiy yüklendi.
Onunla inşallah Çağlar atar da affettirir.
<laughs>
Bu maç atar ya canım.
Bir geldi ya, bu hissediyorum.
Bu kim? Bunu hastaneden mi aldınız ama?
Goda geldi.
Serdar Ortaç. <laughs>
Kerem
Ne kadar?
Oha bu nasıl orta?
Abi bu nasıl orta?
Geldi gol.
Oha!
Hadi.
Vur.
Vuracak ha!
Vur.
Gol!
Gol!
Gol be!
Gol!
Gol be!
Gol!
Szymanski!
Size ne dedim?
Gol!
Gol! İşte bu be!
Gol!
Oh be!
Adamı var ya salladınız salladınız.
Vallahi vahiy indi, vahiy!
Oh, çok, çok güzel gol attı.
Salladınız salladınız.
Vahiy indi!
Çok güzel.
Gol be!
Adama salladınız salladınız attı.
Çok güzel gol attı. Bravo be.
Abi çok güzel vurdu ama.
Szymanski!
Avrupa'da parlıyor.
Oğlum
İşte bu!
Avrupa'da.
top nasıl gitti lan?
Vallahi çok güzel vurdu.
Çok güzel gitti be. Avrupa Ligi'nin haftanın en iyi golü olacak ha.
<laughs> Zınk diye oturdu top var ya.
Of. Allah'ım dua et dua.
Duasını etti.
Szymanski!
Ege dedi yaşlanmış mı dedi adam, gençleşmiş mi dedi.
Vallahi çok güzel gol. Abi orta
Ana top dışarıdan gelmiyor değil mi?
Yok ya.
yok yok. Abi çok iyi ya.
Oğlum baksana nasıl oturttu lan.
Baksana bu gole.
Of.
Of.
İşte bu.
Oy.
Tam köşeye.
Çok iyi oturtmuş ha.
Skriniar fena İngiliz bu arada.
Baksana.
Var ya stoper hazırlamış.
Oo.
Anam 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 gole.
Güzel güzel vallahi çok güzel gol.
Kamara'dan.
Çok güzel gol.
Asist ennesyri.
Tam köşeye gitmiş abi.
Aslanım benim be.
Bak çok güzel de yatırmış kendine.
Adama var ya bir ton laf ettiğiniz adam.
Duydu, kulağına çiğ yağdı adam.
Tamam. Adama yaşlanmış dedim abi.
Vallahi salladığınız adama.
İnşallah düzelir Allah'ım inşallah.
Oğlum bu işler böyle ama sallayınca işe yarıyor hep.
<laughs> Vallahi abi sallayınca bizi göt ediyorlar.
Valencia gibi, Valencia.
Sallayınca oluyor.
Aynen.
Daha fazlası olur bu maç.
Oh be, iyi erken geldi bak gol.
İnceleme mi yapıyor?
Maç daha
Evet.
Abi
Hemen
belli değil yani.
duydu galiba adam.
Ege 2-1 dedi. 2-1 mi bitecek bilmem.
<laughs>
Koş. Fener en son Zagreb'e 4-1 yenildiğinde kadrodaki oyuncuları söyleyeyim mi size?
Mehmet Topal, Roman Neustadter,
Mehmet Ekici.
Aynen onlar var.
Harun Tekin.
Zagreb'de kimler var?
Kim var?
Rodriguez.
Olmo, Livakovic.
Oo, mu?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Araya girdi.
Çık.
Semedo yanında Kerem.
Misa Orsic.
Kerem'den pas.
Ha? Yürü, yürü.
Aha
Mermi yok ya.
Yok yok yok.
Ya yetişemedi ya.
yetişemez ona.
Kim abi o?
Yetişemez.
Semedo mu?
Rahmani var Napoli'deki.
Vay be.
Öyle bir kadrosu varmış adamların.
Çok iyi kadroymuş.
Fener'in de işte Ali Koç'un ilk şey dönemi. Kötü, o çok kötü dönemi.
Tabi tabi. Forvet Frey.
Aynen aynen.
Ederson.
Kötü kadro. Aha.
Şu Beljo da Hırvatistan'ın forveti şu anda.
Oğlum bu niye açılmıyor?
Oğlum hata kaza bir gol yedi Fener, bakmayın ha.
Vallahi ya.
Ama
Ve çok şansa goldü
Sorma ya.
bir şey oynamıyorken de gol attı Fener.
zaten ya.
Ama adamlar onu yanlışlıkla attı zaten.
Aynen aynen.
Evet.
<laughs> Bizim sala.
Ödeştiler ya.
Aynen aynen.
Ödeşildi. Hesap kapandı.
Ölü pas atayım bir şey yok.
Geliyorlar yalnız ha. Stopere bak. Oğlum o nasıl geldi? Nereden geldi lan o?
Geliyor.
77 iyi geldi.
77 numara.
77 iyi geldi.
Oy.
Abi Skriniar ya.
Nereden geldi lan o?
Allah nazar değdirmesin ya.
Tek ruhla oynayan bu var defansta.
Bir şey diyeyim mi? Oğlum adamlar da bakma bilinçli geliyorlar yalnız ha. Hiç öyle şeyde hata yok adamların.
Lisitsa orta.
Gelirler atarlar vallahi.
Yani bilinçsiz gelmiyor herifler.
Ön direkte.
Hep bir hazırlıkla geliyorlar.
Müdahale yaptı.
İşleye işleye geliyorlar.
Skriniar.
Gücü birini atıyor.
Evet, Yunus var.
Aman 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 aman. Aman aman aman.
Yapmayın bakın şöyle yerlerde.
Vallahi kararsız kaldı Şikrin.
Bırakma onu işte. Bravo be, bravo, çok iyi.
Oy.
Asensio yürü.
Asensio.
Oy!
Hadi hadi.
Geliyor.
Oğlum ne yaptı?
Ya yapma onu, yapma onu, yapma onu.
Offside.
Offside'miş
Aa
Aa offside.
ya.
faul verdi lan.
Aa faul verdi lan. Oğlum Asensio
Ulan
Faul verdi ha.
çok iyi. Abi çok.
Asensio ölü pas attı.
Aa ne oldu? Bunu
O
Açtı da
attı.
da girip oynayacak herhalde.
Oo oğlum bunlar niye yürüyerek çalım atıyorlar?
Çağlar'a bak ya.
Abi Çağlar çok kötü.
Çok kötü şu an.
Aman ha, aman ha.
Lan lan! Lan oğlum lan!
Oh.
Lan gol
Ulan gol
Abi ne yapıyor?
zannettim lan.
Abi Allah'ım
oluyordu.
Oğlum ayağa kaydı, zemini
ya.
<laughs> Ulan.
kaldırdı baksana.
Abi gol
Zemine bak ya, zemine
Zemin,
oldu sandım ha.
bak.
aa korner verdi.
Ulan.
Korner verdi.
Ulan zemin kalktı lan.
Zemine bak.
<laughs> Ulan gol oluyordu yemin ederim.
Ulan Ederson'a nazar değdiriyoruz he.
Ben gol oldu sandım.
Köşe
Var ya Uğurcan Çakır'la ne dalga geçti Fenerliler.
Ederson'a nazar değdiriyoruz.
Bunu var ya Galatasaraylar affetmez ha.
Abi Çağlar'a baksana, Çağlar'a yürüyerek geçiyorlar.
Çağlar yürüyerek geçti abi. Bak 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 buna bak.
Ulan abi.
Bak.
Ulan ulan.
Oğlum giriyormuş ha.
Ulan.
<laughs>
Oo kalbim gitti. İki tane basit gol yiyeceğiz diye var ya.
Vallahi billahi.
Kullanıldı. Goda.
Bak pas verecek.
Aman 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 aman.
Goda orta
Bir korner daha mı?
Helal helal.
Semedo.
Taç.
Oo!
İmza çalım ha.
Oo aslanım Kerem.
Lan!
Yürü.
Çalımı da attı.
Hadi.
Yürü.
Ama ceza sahasına doğru kat
En arkaya.
İndir, indir.
edecekti be. Ceza sahasına doğru kat edecekti be.
Nene. Hoca
Penaltı.
Yo.
Düşse penaltı ha.
Nene'de kaldı top. Nene geriye çıkardı.
Bak vur.
Vuracak.
Semedo. Asensio.
Çok güzel.
Çok iyi orta.
Çok iyi orta. Kale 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 alacak.
Abi.
Ne yaptı lan?
Aha içeride.
Aha yumrukladı.
Top.
Gol geliyor.
Hadi hadi hadi.
Ya abi çok güzel ataktı ya.
Abi ceza sahasına doğru gidecekti var ya.
Kerem'e bak, adamı dans ettirdi. Bak adamın da ayağı kaydı ha.
Adam yetişemedi abi.
Onun da ayağı kaydı.
Vinicius çalım attı.
Vinicius dün ne gol attı ya.
Şampiyonlar Ligi'nde.
Ve ilk yarı bitti sayın seyirciler.
İlk yarı bitti lan.
Taç vuruşu olmadan ilk yarıyı bitiriyor.
Oha.
Uzatma yok mu?
Saçların hakemi.
Oğlum o kadar da durdu oyun ha.
<laughs>
Lan durdu, bir sürü durdu oyun.
İlk yarıda 1-1'lik eşitlik.
Bir gol geliyor ha.
Valincic geldi. Valincic.
Vuracak kaleye.
Hadi.
Ay sol bomboş.
Valincic solunu aldı. Valincic pas.
Geleceğim ben. Alarmı kurdum, geleceğim ben.
Sol bomboş. Vuracak kaleye. Gol.
Hoca buldu. Belli.
Gol. Offside yok.
Vallahi böyle gol mü olur ya?
Offside yok.
Tamam aynen geleceğim ben.
Geriden çıktı.
Toplara gitti.
Offside yok. Geriden çıktı. O kadar bomboş ki adam. Bak bomboş geldi.
Belliydi ki ilk yarı mal gibi top oynarsa
Yatırdı kaldırdı. Yatırdı kaldırdı. Bomboş. Bak o kadar rahat geldiler adamlar.
Yardımcıya döndüm hemen.
valla
Offside yok abi. Geriden çıktı adam.
Ama
Offside yok.
bugün Tedesco'nun son
yardımcı
Püh.
günüydü. Tedesco'nun
çizgiye doğru koştu.
Allah kahretmesin sizi. Top oynayın lan biraz top.
şuna bak.
Beljo.
Bir gram top oynadığınız yok.
Bir sürü yıldız var. Anlaşamıyorlar. Kimya sıfır.
Skor 2-1.
Bir gram top oynadığınız yok. Adamlar var ya bariz o kadar belli ediyor ki gol atacaklarını.
Hiç yorulmuyorlar ya. Yürüyerek geliyor adamlar.
İşte pozisyon bomboş geldiler.
Bak bak burada çekti, yatırdı, kaldırdı.
Valincic.
Abi halı saha gol attı herifler ha.
Bir
Ama adamlar yavaş yavaş geliyor ya.
Offside yok. Yok yok offside yok bak.
Hoca burada Archie Brown.
Bak offside yok. Offside yok. Çok geride adam.
Adam artık en sonunda bu çıkıyor.
Vallahi
Defans çıkıyor
Yine orta açacak.
ya bak bak bak.
valla.
Yine orta açacak bak.
Orta açmaya gidiyor.
Yapacağınız işe diyecek, orta açacak.
Skriniar'dan pas.
Bu kim? Nene.
Ya bu da çöp ya.
Nene çok kötü ya.
Nene.
Gidemiyor ya.
Bak.
Şut mu çekecek bu?
Skriniar, Szymanski.
Vuracak. Vuracak. Vuracak.
Szymanski, Szymanski Nevistic.
Lan lan lan.
Ah be.
Takip etmedi Kerem ya.
Oh be.
Kerem takip etse gol atabilirdi belki.
Abi bizimkiler maçtan koptu ya.
Koptular koptular.
Hoca Zayt.
Tepki veremiyor takım. Ben anlamadım niye tepki veremiyor.
Miha Zayt.
Lig maçlarında da aynı bunu yaşıyor takım.
Zayt ceza alanı. Zayt ortaya.
Bak bak bak.
Bakrar.
Atarlar abi şimdi bir tane daha.
Hoca
Atarsa bitirir zaten maçı.
Bak şu 25 numara bomboş orada da.
Oğuz Aydın karşılıyor.
Bak takım lig maçlarında da tepki veremiyor.
Hoca döndü.
Bir şey oluyor takıma gol yedikten sonra.
Hoca Oğuz'u geçti.
Baksana abi adamlar rahat rahat çeviriyorlar, yürüyorlar.
Adamlar yürüyor ya.
Josip Vičić.
Pres yapan yok bir tane.
Topa Ederson.
Zaten bak Fener'de böyle oynamıyor daha. Burada şey olmuş.
Abi bu adam gençleşmiş gibi ya.
Takımın beyni olmuş burada.
Arber Hoca'dan geriye.
Oğlum takım hiç tepki vermiyor.
Nevistic.
Farkında mısınız?
Evet.
Tepki vermiyor takım.
Böyle istemiyor.
Taç.
Reaksiyon gösteremiyor.
Biz kullanacağız.
Hani iki basarsın, zorlarsın, pozisyona girersin, o da yok.
Asensio. Fred.
Cansız bir oyun.
Onu da yapamıyor takım.
Yeniden Asensio. Cenk Tosun'u da
Ruh yok abi.
Yok oğlum hiçbir şey yok.
çağırdı.
Bak Cenk geliyor, Cenk atar.
Şimdi Tedesco.
Cenk atar abi.
Cenk Tosun da birazdan oyuna girecek.
Cenk en azından o şeyi verir.
Çok geç soktu ama ya.
Fenerbahçe'de 83'te Cenk Tosun oyuna girmek için hazır.
83.
Cenk en azından o ağırlığı koyar oyuna.
Oyunun durmasını bekliyor. Asensio, Oğuz.
Şimdi artık atak
Ve net söyleyeyim, En-Nesyri'den daha iyi topçu.
Şimdi pas Kereviç.
Net En-Nesyri'den daha iyi topçu.
Top değmedi ki ayağına ya. Top değmedi ki bizim maymunun.
Oğlum değse de golcü değil, golcü. Golcü Cenk gibi adamdır.
Oyun
Cenk
En-Nesyri top
durduğunda
golün her
dedi
oyuncu değişikliği
türlüsünü atıyor.
Bir kafasını kullanıyor.
olacak. Yusuf ennesyri görüntüye geldi.
Adam her türlü gol atıyor çünkü.
Semedo, İrfan Can.
Lan dünya yıldızlarının geldiği yere bak ya.
Eli yaptı.
Semedo.
Adamlar diyordur zaten takım işte seçim, meçim, başkan, cart, curt, hoca gitti, Mourinho gitti.
Semedo döndü sağ kanada.
Biz nereye düştük diyorlardır, emin ol yani.
İrfan Can yanında Asensio.
Ben topçu olsam derim çünkü ulan bir geldim Mourinho gitti, kovuldu, başkan değişti.
Asensio sokuluyor Asensio. Boşluk arıyoruz. Fred.
Ne oldu abi bizim alacağımız paralar, sözler?
Archie Brown.
Bu takıma ne oldu derim yani.
Oğuz Can.
En arkaya, en
İrfan Can'ın ortası.
Hadi.
arkaya, en arkaya.
Archie Brown'un ortası.
Lan ne
Ne
Lan
O ne lan?
yaptın?
yaptın lan? Ne yaptın lan?
Lan o ne lan?
Ya ne yapıyorsun ya?
Nereye bıraktın oğlum topu?
İkinci dakika.
Ayağın kapansın ya. O ne oğlum? Offside de yok ha.
İrfan Can akıl dolu bir pas.
Yok yok, offside de yok. Lan o bir...
Ulan kafayla bari Cenk'in önüne
İyi koştu.
Hayır oğlum,
bıraksaydın ya.
Tek istedi topu.
hafif dokunsa inecek zaten. Tiklese inecek Cenk'in önüne.
Cenk'e Bakrar, Oğuz önde kaldı
Hadi lan.
Hadi.
topu.
Aha Cenk bomboş.
Hadi lan. Hadi
Cenk bomboş.
Cenk bomboş.
lan.
Top istiyor Oğuz.
Lan! Lan oğlum lan!
Be!
Ne
Ve Kenan topu
Of.
yaptın lan?
Doda.
Yemeyin ha bunları ya.
Hoca.
Ulan hayır, içeriye doğru kat
Oğlum Oğuz.
Top dışarıda.
etsene ya daha.
Zor gelir bak bu pozisyonlar.
Nereye kestin ya?
Top bizim. İrfan Can gitti. Taç atışını kullanmak için.
Gittin nereye kestin ha?
Asensio'dan pas.
Niye hiç kimse hareket etmiyor abi ya? Bir şey oldu.
İrfan Can orta, İrfan Can.
Ortaya bak, Allah cezanı versin ya.
Bırak, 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 bırak.
Out.
Aşağı ortaya, açacağı ortaya.
Ha. Bir de oynatmıyorlar.
Adamları soğuttun. Soğuttun adamları. Tam baskı kurdun, adamları soğuttun.
İrfan Can'ın ortasında top out'a gitti.
Püh.
Oğuz ve İrfan Can.
Tedesco sana da hoca diyenin var ya.
Saran yönetiminde ilk mağlubiyetimiz.
Sarana yazmaz ki.
Yavaş
Evet.
Ali Koç'a yazar.
hareketler elbette Zayt.
Daha dur ya daha.
Cenaze bildiğin cenaze.
Evet.
Cenaze bıraktılar adama.
Eski Fenerbahçeli
Tedesco.
Ölü toprağı var takımın üstünde.
kullanma hazırlığında Miha Zajc.
Gitti bir de hoca getirdi ya. Yok yere.
Diğer Cenk
Ya hatırladı kendini de İrfan ayakta duramıyor ya.
Doda.
Bitti maç ya.
İndirdi adama.
Bak maç bitti.
Bruno Doda.
Offside. Yok mu offside?
Canınız sağ olsun.
Varela.
Tamam, köşeye götürecek. Ya da bir tane daha deneyecekler.
Stojkovic.
Yeriz yeriz bir tane daha.
Kulenovic. Musa Bakrar.
4 oldu, 3 oldu.
Bak.
Lan!
Vallahi.
Püh! Ederson'un yediği gole bak.
Yok abi
90+5.
Ederson'un yediği gole bak.
olmaz ya.
Ya bunu nasıl yiyorsun abi?
Aynı şekilde de buradan gol atmıştı Bakrar.
3 oldu demiştim ben.
Allah kahretmesin sizi ya.
Savunamadı Bakrar'ı.
Bu ne oğlum ya?
3-1 oldu. 90+5.
Ya şaka gibisiniz. Yemin ediyorum şaka gibisiniz. Ruhsuzlar ya. Cidden ruhsuzlar. Bir gram ruh yok takımda.
3-1 oldu skor.
Abi yazık bak, cidden yazık. Verilen paralara, emeklere yazık ya.
Harbiden.
300 milyonluk kadro kurdun. Takım top oynamıyor.
Evet.
Bak bu sadece
Abi adam.
Musa Bakrar.
Fenerbahçe için değil, Galatasaray için de bu geçerli.
Ya Galatasaray laf yok şimdi.
Avrupa'ya gidip oğlum Avrupa'ya gidip böyle herkese
Oynuyorlar.
Varela topu getirdi.
yenileceksek biz işimiz var.
Stojkovic.
Ziraat sandılar burayı. Ziraat Kupası sandılar burayı.
Kulenovic oyuna sonradan giren isimler paslaştı.
Abi adamlar zaten bak iki pas yapıyor geliyorlar zaten bak görüyor musun?
Bakrar sağ kanatta.
Ya oğlum Hırvatistan takımları falan kim?
Bakrar vurdu. Top direği yanında.
Bizim ülke takımları bu kadar geriye gitmiş olamaz ya.
Ağlara gitti. Musa Bakrar.
Kim bu takımlar abi? Zagrebler, Magrebler.
Şuna bak.
Yazık ya.
Ederson sana bir tane top tut oğlum ya.
Ederson bunu da çıkar abi zahmet yani.
Bakrar.
Top tutmadı abi herhalde değil mi bugün? Yok değil mi?
Herhalde kurtarışı yok. Kurtarışsız tamamladı gibi.
Yok abi yok.
Var mı kurtarışı?
Kovacevic'in
Yok.
Ben hatırlamıyorum.
teknik direktörlük hayatında en
Ben de hiç öyle görmedim abi.
Zaten
Her geldikleri de oldu yani adamların.
önemli maç, en büyük maç dediği
hata yaptı zaten maçın
Evet.
bu maç Dinamo Zagreb
başında.
Allah'tan o kaydı gol
Şaka gibi ya.
istediğini alıyor.
olmadı abi ya.
Hangisi?
Abi bir tane iki defa yere düştü ya.
He evet. Evet. O da olsaydı zaten bakın dalgaya siz.
O da olsa zaten abi
Maç bitecek şimdi.
Skriniar, Fred.
bitirdi.
Bitti. Bitti.
Maçın sonucu Dinamo Zagreb 3, Fenerbahçe 1.
Evet, eksi 3 puanla başladık.
Ne umduk ne bulduk. Fenerbahçe'nin yani rahatlıkla kazanmasını beklediğimiz maçta
Beljo'nun 2 golü ve
Yok abi.
Zagreb deplasmanından mağlubiyetle dönüyor.
Bakrar'ın golü. Dinamo Zagreb 3 gol buldu.
Rezil bir maçtı abi ya.
Hiçbir şey oynamadı.
Szymanski ise tek golü buldu.
Hiç. Ölü toprağı resmen. Hiç.
Bizim gönderdiklerimiz topçular bizde kral oluyor.
Dinamo Zagreb Avrupa
Şaka gibi ya.
Miyazaki.
Ligi'nde
Fenerbahçe'de şu topu oynamayan Zajc burada krallar gibi top oynadı bugün.
lig aşamasının ilk mücadelesinde
Maestro oldu yemin ederim.
Oğlum çok iyi oynadı ya.
Fenerbahçe'yi
Dinamo.
Antrenman farkı işte, antrenman farkı.
3-1 mağlup ediyor.
Ezildi ya Fenerbahçe sahada ezildi resmen. Ezildi.
Bir reklam, reklamın hemen ardından buradayız.
Ninni gibi bir maçtı. Uyuttular bizi ayaküstü.
Semih'in uykusu geldi ya abi.
Geldi ya. Vallahi uykumuz geldi yani. Adamlar uyuta uyuta maç kazandı.
Semedo'nun ayağına sağlık, tek oynadı.
Arkadaşlar yani çok umduğumuz gibi bir sonuç olmadı ne yazık ki. Fenerbahçe kazanır diye ümit ettik. Ama maalesef kötü başlangıç yaptı Avrupa'ya. Fenerbahçe irtifa kaybetmeye devam ediyor. Düşüşe devam ediyor. Diliyoruz hani en kısa sürede toparlanır. Videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten bizi desteklemiş oluyorsunuz bu yaptıklarınızda. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.